Saat sabah yedi on yedi. Yazlık montumu mu giysem diye düşünüyordum. İyi ki giymemişim. Şu an var ya, üf, buz gibi. Öğlen yanacağız ama yapacak bir şey yok. Fermuarımızı açarız. Sıcağa çare var da soğuğa yok. Oğlum bu ışığı ne yapmışlar böyle? Aynı anda yanması gerekmiyor mu kardeşim? Günaydın renkli dostlar. Ne habersiniz? İyi bayramlar herkese. Siz de motordayken cebinizi sürekli kontrol ediyor musunuz fermuarlı olduğu halde? Kardeşim tamam, kapattın bu fermuarı. Bak ikisi de kapalı. İkisi de kapalı şu an. Tekrar bakmana <laughs> gerek yok. Neden sürekli bakıyorum? Kaybetmekten bu kadar korkmasak mı acaba ya? Belki de bazen kaybetmek gerekiyordur. He? Hayatta bazen kaybetmeyi de bilmek gerekiyor ki kazanmanın tadını unutmayalım. Ha, yüzde altmış kazanıp yüzde kırk kaybedersek daha iyi olur tabii. Artıya geçebilmemiz için. Yarı yarıya olursa olduğumuz yerde sayarız. Matematikçilerden bir linç geldi mi şu an? <laughs> Önce yüzde elli kar edip sonra yüzde elli zarar edersen zararda mısındır, kârda mısındır? Matematikçiler. Güneşin doğuşunda bir kahve içeyim dedim ama güneş çok mu yukarı çıktı acaba ya? Güneş doğmuş, emeklemeye başlamış, anne baba dede demeye başlamış. Ben daha yeni kalktım. Kalktım derken yeni evden çıktım yani. Yoksa güneş doğmadan önce uyanmıştım. Sizde de böyle bir kendinizi ikna etme süreci oluyor mu ya evden çıkarken? Bende bu süre değişiyor. Bazen yarım saat, bazen bir saat. Yeri geliyor bir gün. Mesela bugün birinci saatte kendimi ikna edebildim. Hazırlandım, çıktım. Aslında akşamdan başlıyorum yatmadan önce. Sabah şu saatte kalkarım, alarmlarımı kuruyorum. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle çıktım, bu tarafa doğru döndüm. Güneş tam doğmamış olsaydı sahile inip kahvemi orada içecektim gün doğumunu izlerken. Ama güneş tepelere çıkmış. Gün erken doğuyor. Muğla dört yüz üç kilometre diyor. Ha, bir anda yapmadık böyle bir çılgın, yanımda hiçbir şey yok. Ben keyfim ve kahyası yola çıktık. Nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem. Yanıma power bank'imi aldım. Ee, yedek S D kart almadım ama dört saat falan çekiyor. Kamerayı ara ara kapatıp öyle bir şeyler yapsak mı ya? He? Uzaklara gitsek biraz. Abi bir şey arıyorum da şöyle biraz göbek atalım ya. Abi biraz göbek atalım ya. Ama lastik havalarıma da bakmadım bugün. Bir üç dört gündür motor olduğu yerde duruyor. Havası inmiş olabilir. İyi, öyle gidiyorum ben. Kemal Tuğrul Sümer gibi. Tabii biz o kadar gidemeyiz. Adamın harita açık. Bizim harita daha simsiyah. Karanlıktayız. Üşüyoruz reis. Aydınlat bizi. Gitsek mi ya şöyle? He? Kaşa falan. Ama siz de hiç cevap vermiyorsunuz. Olmaz ki böyle.
İnsan biraz konuşur. Deli gibi yaptım kendimi. Ya şimdi uzaklara gitsem yer ayarlamadım. Kalacak yer bulabilir miyim? Şu an bayramdayız. Bütün her yer doludur diye tahmin ediyorum. Ben şu motorun arkasına çadır falan yüklemeyi bir çözeyim de. Arkasına bir çadır koyayım, bir uyku tulumu koyayım. Gerçi yaz geldi, uyku tulumuna da gerek yok. Böyle basic bir şişme yastık, bir altıma serecek mat, bir de hamam var hiç denemediğim, bir de hamamı alayım yanıma. İple miple lastikle bağlayayım motorun arka koltuğuna. Çünkü çantam falan yok. Bir ara ben şöyle bir gideyim ya. Ha, şu yakın arada değil ama bir ara. Yapacağım öyle bir şeyler. Bir şeyler yapacağım derken Firuze, sana da sürprizlerim var ha. Seni de unuttum sanma. Geliyor sana da bir şeyler. Instagram'dan takip edenler anladı. Instagram'dan renkli pijama kullanıcı adıyla bulabilirsiniz arkadaşlar beni. Ama bu rüzgarın artık azalması gerekmiyor mu? Yaz geldi ama. Fırtınalar kopuyor yine kaskın içinde. A G V kaskın var, mutlusun sanıyorlar. İçimden ceplerimi kontrol etmek geliyor. Yapmayacağım. Bugün de kendimle inatlaştım ya, cebimden bir şey düşerse çok gülerim ha.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Bugün adam dövmeyeceğim. Oğlum siz hayırdır lan? Biri sağıma giriyor, biri soluma giriyor. Bugün bayram diye yollara radar koymuş olabilirler mi? Öyle bir ihtimal var. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım ne dersin? Abi konuşmuyorum ya. Neden bu kadar sessizsin renkli? Anlatsana biraz. Fark etmedim sanma, Firuze ile de konuşmuyorsun hiç. Ne haber Firuze? İlgileniyorum tabii ki seninle ama bu aralar pek konuşmadığımızı fark ettim. Tamam, takacağım egzozunu. Niye trip atıyorsun ki? üç aydır oyalıyorum seni, egzoz alacağız, egzoz alacağız diye, farkındayım. Ama senin de muayenen var. Önce muayeneni yaptıralım, sonra egzozunu takalım. Muayeneni erkene mi alalım yoksa? Haziran'da muayenesi var arkadaşlar. Yey! Plakaya bak ne kadar mutlu. Ulan plaka bile bizden mutlu be. Şimdi mesela o plakadan bahsettim ama kamerada o plaka muhtemelen görünmedi. Ben şimdi onu zoomlayıp mumlayıp size göstermem lazım değil mi? Madem bahsediyorsun bir şeyden, görsellerle de destekle değil mi? Renkli. Şu montajlara biraz hareket kat ya. Kuru kuru dayıyorsun bize görüntüyü. Sonra videom neden izlenmiyor? İnsanlar sıkılıyor. Ama yakında sizi tedavi edeceğim. Hep beraber tedavi olacağız beyler. Bir renkli, bir Firuze, bir de egzoz. Ay, heyecanlandım. Coming soon. Kendimi bir anda Adrasan sahilde buldum ya.
Neymiş? Aa, piknik yapmak yasakmış. İnsan çıkması yasak değil. Ben şöyle kahvemi Adrasan manzarasında içeyim. Ulan yine offroad'a çıktık arkadaş ya. Bir şekilde dönüp dolaşıp bu motor araziye giriyor arkadaş. Lastiğimizi yarmadan şöyle şuraya durayım diyecektim. Burada da pismiş burası. Kirletmeyi seviyoruz ya. Bakın temizleyin demiyorum. Kirletmeyin yeter ya. Bu kadar zor olmasa gerek. Oo, daha bu yol devam ediyor ve bir sürü arabalar var. Abi yol gider de biz durur muyuz? Daha önce hiç gelmedim buraya. Bu yolu hep görüyordum Adrasan'a geldiğimde. Denize girmeye falan gelince. Ulan nereye gidiyor bu yol falan derken bayağı bilindik bir yermiş burası ya. Baksana insandan geçilmiyor. Bayağı arabalar marabalar. Bir şeyler bir şeyler. Çeşme var. Çöp konteyneri bile var. Çadır kurmuşlar. Anam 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 anam. İnsanlar teknelerini bağlamış buraya. Burası güzel ya. Şöyle motorumun üzerine oturayım ben. Kahvemizi içtik, Reels videomuzu çektik, paylaştık. Artık gidebiliriz. Yapay zekaya kanalım için müzik yaptırdım. Hep birlikte o müziği dinleyelim, sonra videomuza veda edelim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Müzik hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Roaring down the highway on a Yamaha T oh nine, feeling the power as I rev the engine. Yeah, it's mine. Renkli Pijama taking on the open road. With the wind in my hair, I'm in motovlog mode. Oh yeah. Gnarly shining, catching everyone's eye.
I'm the Effendi speed, watch me fly by, nothing can stop me. I'm unstoppable tonight, gonna ride like a rebel till the morning light. Full throttle, I'm breaking all the rules, living in the fast lane. I'm nobody's fool, nobody's fool. I'm a wild, a wild rider, free and unafraid. Gonna leave my mark wherever I invade. Ooh yeah.